Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Michelle, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar artık teknoloji çağındayız ve artık tanışmalar özellikle de pandemi döneminde internet üstünden olmaya başladı ve çoğu zaman insanlar başka şehirlerde yaşıyor ve sevgili oluyorlar ve böylelikle ilişki devam ediyor.
Muhallebi buluşmaları son buldu. <laughs> O yüzden artık mesajlaşmaya geçti işler ve biz de tabii ki de bu dönemin başlangıçlarından birisiyiz aslında. Çünkü dört sene önce bunu yaptık ve size de nasıl bir süreç izledik, nasıl oldu, yani mantıklı mı mantıksız mı, mantık ilişkisi anlatıyor gibi olmak istemiyoruz ama neler yaptık, neler oldu onları anlatmak istedik.
Geçen hafta biliyorsunuz ki sizler için başka bir ilişki videosu çektik. Bunu şuradan izleyebilirsiniz. Biz de bunun devamı olarak uzak mesafe ilişkisi konusunu ele almak istedik. dört sene önce arkadaşlar biz birbirimizi görmeden aslında uzak mesafe ilişkisi olarak başladı ilişkimiz. Yani biz birbirimizle vakit geçirerek ilişkiye başlamadık. Birbirimizi çok iyi tanımıyorduk. Birbirimiz hakkında çok bir şey bilmiyorduk.
Bir de ilk görüşme bir ay sonra oldu. Ya aslında ilginç çünkü aynı ülkede bile değilsin. Şehri geçtim. Buna şans demeyelim ama birazcık tesadüfi oldu. Yani ben onun profiline bile bakmadan sadece bizim platform daha çok yazı üzerineydi. Yani çok fazla resim yoktu. Instagram değil, Twitter değil, öyle bir yer değildi. Belki bilenler vardı. Tumblr diye bir application. Oradan tanıştık. Orada genel olarak yazılar vardı. İşte paylaştığımız yazılardan ötürü birbirimizle iletişim kurma isteği duyduk. Yani ilk mesajı ben attım da.
Sonra arkadaşlar birkaç gün geçti. Tabii bu birkaç gün içerisinde çok fazla mesajlaşma oldu. Niye? Çünkü buluşamıyorsun. Ben Danimarka'dan ona resimler atıyordum. O da Ankara'dan bana resimler atıyordu.
Bütün internet faturası Skype'tan geldi yani. Daha önce hiç görmediğim kişiyi görmek için Beypazarı'ndan İstanbul'da yarım saat onu görmeye gittim.
Şöyle bir şey vardı. Ben Gazipaşa'dan yani Alanya'dan İstanbul aktarmalı Danimarka'ya uçacaktım. Ve e, yolda dedim ki Enes'e, bak ben geliyorum İstanbul'a ama şimdi uçakları biliyorsun, gecikme olabilir. Yani iptal, ya her şey olabilir. Belki ama belki yarım saat birbirimizi görebiliriz dedim.
Ya olmaya da bilir dedi.
<laughs>
Ben dedim ki tamam geleyim. Yani o öyle bir başlangıç oldu. Sonra her gün bunu düşünmeye başladık işte. Orada buluştuk, görüştük. Gerçekten de yarım saat sürdü. <laughs> Başka üstünde hiçbir vakit yoktu. Sonra işte uğurladık birbirimizi ve ondan sonra o Danimarka'da, ben Ankara'da bir baktık ki bu şekilde devam ediyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Uzak mesafe ilişkilerinde arada çok fazla birbirini görmediğin için ve bazen de bizim gibi hiç görmediğin için kiminle karşılaşacağını bilmiyorsun. Yani aslında uzak mesafe ilişkilerindeki ilk buluşma çok mantıksız bir yere gidebilir. Şimdi Enes resimlerde çok yakışıklı durmuyordu açıkçası. <laughs>
<laughs> Şimdi de çok yakışıklı durmuyorumdur muhtemelen. <laughs>
Ya ben seni görünce çarpıldım. <laughs> Ama e, ben resimlere aldanmak istemedim. Ben dedim ki kendi kendime, yani bunu Enes'le paylaşmadım. Bana değer veren bir insan göreceğim. Beni seven bir insan gibi göreceğim. Ondan sonra iyi kalpli bir insan göreceğim. Bunu düşünerek gittim. Ve sonra karşıdan, bu arada tabii birbirimizi görmediğimiz için o gün neler giydik. İşte ya her şeyi birbirimize söyledik daha öncesinde.
Bu hani eskilerde oluyordu ya böyle, ben şu kıyafetle geliyorum işte, üstümde siyah, altımda atıyorum lacivert var, bir şapkam var veya kasketim var. Böyle buluşma oluyordu ya, biz de birbirimize söyledik şunları giydim diye. Asıl uzak mesafe konusuna geçecek olursak, benim uzak mesafeyle ilgili ilk söylemek istediğim şeylerden birisi şu. Çok fazla konuşma gerektiriyor uzak mesafe. Yani mesela normal bir yerde biriyle buluşacaksınız Starbucks'ta. Hep örneği Starbucks'tan veriyoruz. Biz çünkü en çok Starbucks dolu görüyoruz onunla alakalı.
<laughs>
Orada böyle birbirine kahve ısmarlıyorsun, telefonunu eline alıyorsun, göz göze bakıyorsun. Çok fazla böyle bir şey anlatamasan da çok da bir sorun olmuyor. Ama uzak mesafe ilişkisindeyken eğer sohbet edemiyorsan ilişki kesinlikle ilerlemiyor yani.
Engel oluyor.
Mesafeler engel olmaya başlıyor. İyi sohbet etmeniz gerekiyor, iyi konuşmanız gerekiyor. Farklı noktalara değinmeniz gerekiyor. Yoksa eğer siz kendinizi iyi ifade edebilen birisi değilseniz uzak mesafede başarılı olamıyorsunuz.
Şimdi şöyle, karşıdaki insanın mimiklerini ezberleyebilirsin. Onun davranışlarını ezberleyebilirsin. Ama uzak mesafedeyken bu inanılmaz zor. Biz tabii çok görüntülü konuştuğumuz için normal mesajlaşmada mesela bana bir şey yazdı.
Evet.
Ben onun gülüp gülmediğini anlayabiliyorum. Ama bu dört senelik bir süreç. Yani birinci senesi olmadı, bu ikinci senesi olmadı. Bu arada dört senelik ilişkimizin bir senesi de sadece birlikte yaşadık. Onun dışında çok git gel yaptık. Tabii konuşmalar sonrasında anlayabiliyorsun mimiklerini ve duygularını anlayabilmek için çok spesifik sorular sorman gerekiyor. Yani bunu söylerken alındı mı acaba diye düşünmek yerine ona direkt olarak soru sorman gerekiyor. Mesela arkadaşlar Danimarka'da yaşayan birileriyle e, uzak mesafe ilişkisi yapanları görüyorum Türkiye'de. Bunu duydum ve bana da soranlarınız oldu. Şu acaba nasıl böyle? Birini anlamak için ona direkt soru sormanız gerekiyor.
Evet.
Yani sormanız gerekiyor bence.
Bilmek istediğiniz şeyi direkt olarak soracaksınız. Yani bu hani beni seviyor musun gibi bir soru değil de nereye gitmek istersin? Ne yapmak istersin? Restoran mı seversin? Fast food mu seversin? Yani ben konum attım gel diye bir şey yok uzak mesafe ilişkisinde. Çok daha böyle net bir şey gibi geliyor bana ya da bu bizim ilişkimizden dolayı ben böyle hissediyorum.
Evet. Yani şöyle mesela ben marketten aldığım her şeyi gösteriyordum Enes'e.
Evet.
Enes de bana Türkiye'deki ben bütün malları bildiğim halde o bana atıyordu. Ve şimdi mesela ben markete gitsem, Enes'e bir şey aldıysa ben spesifik olarak ne almam gerektiğini çok iyi bilirim. Ama bazı insanlar yan yanayken bile o karşıdaki insanın ne yediğini, ne yemek istediğini bilmiyorlar.
Ya burada bahsetmek istediğim şey uzak mesafe ilişkisi iki kişinin birbirini tanıması için daha fazla imkan sunuyor sanki.
Bence de.
Çünkü normal buluşmalarda anlattığım gibi daha çok tanışmaya değil o ana odaklanıyorsun. Ama uzak mesafe ilişkisinde hep birbirini tanımak istiyorsun. Çünkü tanımak önemli geliyor sana.
Evet. Yani okuduğun bir paragrafı yolluyorsun veya ne bileyim aldığın bir şey yolluyorsun ve bu daha deep connection, yani daha böyle şey olmanı, bağlı olmanı sağlıyor bence.
Biz şu anda uzak mesafe ilişkisini neden çekiyoruz? Asıl soru işareti bu. Çünkü yeni nesil artık çok fazla uzak mesafe ilişkisine kayıyor ve farklı şehirlerde kendine daha çok hitap ettiğini düşündüğü bir kızı bile görse internette, ya ben ne yapayım yandaki komşuyu veya mahallemdeki birini diyor. Ona yazarım diyor. Böyle böyle ilişkiler başladığı için sizlerin de bunları bilmesi gerekiyor. Uzak mesafede başınıza neler gelir veya ne tarz tanışılır, vakit nasıl geçer. Uzak mesafe daha çok böyle bir şey bizim gözümüzde.
Ama bence daha fazla konuşmak benim açımdan çok daha iyi hissettirdi. Çünkü Danimarka'ya ilk taşındığımda çok yalnız hissediyordum kendime. Bir boşlukta hissediyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. O yüzden bir arkadaş, hayat arkadaşı tanışmak çok güzeldi. Biz de arkadaşlar hep zoru seçiyoruz ya. <laughs> Kolayı seçmek herhalde bizim genimizde yok. Ee, zoru seçmeyi seviyoruz biz insanlar olarak. Peki diğer dezavantajlarından bahsedelim. Tabii biz dört senenin dediğim gibi bir senesi de sadece birlikte kaldık ve bundan sonra ben hep Ankara'ya uçtum ve Enes bir kez Danimarka'ya geldi. Enes'in Danimarka'ya gelmesi daha zor olduğu için ben daha sık geldim ve benim boş zamanlarım çok daha fazlaydı. Benim okuduğum okul biraz arkadaşlar <laughs> garip.
Biraz rahat.
Ee, çok fazla rahat ama bütün yük senin üstünde. Nasıl anlatayım? on tane dersim var on haftalık. Onu bitirdikten sonra bütün iş sende. O on haftanın onunda hiçbir, yani okul hayatım boyunca hiçbir dersimde zorunlu ders yoktu. Okula gitmesem ki bir dönemde gitmedim ama yine de derslerimi geçtim. Tabii bu dezavantajlardan bir tanesi envai paranız yola gidiyor.
Evet.
Ne yazık ki.
Çok fazla. Biz bir de şöyle şeyler yaşadık. Ben Ankara'da ev tuttuktan sonra aslında evi birlikte tuttuk ama artık sevgilim Danimarka'ya gitmeye başladı ve ben Ankara'da tek başıma kalıyordum. Sonra planlama yapıyorduk. O Ankara'ya geliyordu. Sonra tekrar gidiyordu. Gidiyor, geliyor. Havaalanına git, uçak bekle, geri gel.
Evet.
Birlikte vakit geçir. Sonra bir ay doluyor, o gidiyor. En ama en üzücüsü şahsi fikrim uzak mesafe ilişkisinde bir kişinin gideceğini bilerek onu karşılamak ve yanınıza almak. Yani bir ay sonra o kişinin tekrardan gideceğini bildiğiniz halde onu görüyorsunuz ya, içiniz hep böyle bir buruk kalıyor. Bunu nasıl isterseniz öyle düşünün. Yani bir bayrama gitmişsiniz ama bayramda akrabalarınızı görüp üç gün sonra hani tekrardan görmeyeceğinizi biliyorsunuz ya, onun hüznü bu. Yani ikinci kez göremeyeceğimi biliyorum bir ay sonra. Sonra yine beklemeliyim. Bu beklemek hep var olan bir şey uzak mesafe ilişkisinde ve bir süre sonra böyle insanı yoruyor.
Çok yoruyor bence, inanılmaz yoruyor. Çünkü çok gözyaşı dökülüyor. Çok mutluluk, e, hani hepsi, tüm duyguları bir anda yaşayınca değiş, yani kafam böyle bir allak bullak oluyor.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi geldim, mutluyuz. otuz gün kalacağımı biliyorum.
Evet.
otuz gün, otuz günü de verimli geçirmeye çalışıyorsun. Hep bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Ama bu kadar masraftan bahsettim ama benim Danimarka'da bulunmam benim açımdan daha masraflıydı. Yani aslında Türkiye'ye ucuz bilet bulduğumda ve ben genellikle uzun süreli geliyordum Türkiye'ye, bir ay falan. Bir ay bana daha mantıklı geliyordu ve bu yüzden daha sık geliyordum Türkiye'ye.
O benim aslında bahsetmek istediğim noktalardan birisi de otuz günlük her şeyin çok güzel olmasından sonraki o boşluk hissi.
Evet.
Ve iki kişinin birbirine uzaktan konuşması, birbirini görmesi ama temas edememesi, böyle hep birbirine bakmak bir noktadan sonra ya acaba bir gün bitecek mi? Uzak mesafe ilişkisinin zor kısımlarından birisi bu aslında.
Evet. Acaba o bana karşı ilgisini kaybedecek mi? Acaba o ona artık çekici gelmiyor muyum? Gibi bir sürü soru soruyorsun. Ama dediğimiz gibi bunun bence uzak mesafe ilişkisi deyince benim aklıma ilk sohbet geliyor. Çünkü yapman gereken şey aslında sohbet etmek ve o anını birlikte paylaşmak. Ne zaman ki paylaşmak azalıyor, o zaman ilgi de azalıyor ve konuşmamaya başlıyorsun. Yani bir şey yapmayınca yapmamaya başlıyorsun ve bu böyle devam ediyor bence.
Bu zamana kadar uzak mesafe ilişkisi yaşamış ya da hala uzak mesafe ilişkisi olan birisi varsa aşağı yorumunu yazsın.
Aynen, ben çok merak ediyorum.
Biz de merak ediyoruz. Yani uzak mesafede biz mi farklı yaşıyoruz veya sizlerinki nasıl? Çünkü insan sürekli düşünüyor bu konuyu.
Biz de bu arada bir süre sonra tabii ki sürekli sohbet edemezsin. Birlikte aktiviteler yapmaya başladık. Mesela birlikte filmler izledik. O filmi izledikten sonra o filmi yorumladık. İşte birlikte aynı kitabı okuduk. Ben mesela Türkiye'den giderken kitaplar alıyordum yanıma. Birlikte okuyorduk veya ne bileyim şiir okuyorduk birlikte. Boyama yapıyorduk birlikte. Sürekli birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyorduk ve istekli olmaya çalışıyorduk.
Birlikte vakit geçiriyorsun ve vaktini öyle dolduruyorsun. Dışarıya çıkıp birlikte bir şey yapamayacağını biliyorsun ama uzak mesafe ilişkisi insanı çok eve kapatıyor.
Evet.
Öyle de bir şey var aslında.
Ben Danimarka'ya gittikten sonra bir sene bir boşluktan sonra bir sene boyunca ilk defa bu kadar uzun süre birlikte yaşadık. Ve o birlikte yaşamdan sonra o kadar alışıyor ki insan, yani o dört sene gibi değil aslında.
Evet.
Çünkü gidip geliyorsun, gidip geliyorsun. Bir sene boyunca yaşadıktan sonra yani davranışların birbirine benziyor, birlikte şeyler yapıyorsun. Sonra bir an Danimarka'ya gittim. Bir ay Danimarka'ya geldiğimde boşlukta hissettim. Ne yapıyorum? Niye geldim? Okumayı, okumayı bırakmalı mıyım acaba? Türkiye'ye mi dönmeliyim? Ee, o kadar boşlukta hissettim ki.
Sorguluyor insan. Aynısı bana da oldu çünkü.
Evet. İyi ki ailem yanımdaydı bu sefer. Tek başıma dönmedim Danimarka'ya. Annem vardı. Annemle çok vakit geçirdim ve kardeşimle çok vakit geçirdim. Sürekli vakit geçireceğim birileri vardı veya sohbet edebileceğim birileri vardı. Çünkü anneannem arkadaşlar, onunla yaşadığımda biraz zorlanmıştım. Çünkü hem yol beni çok yoruyordu. Onun dışında da anneannem yaşlı bir insan. Onun da çok fazla sürekli konuşarak <laughs> yoramam, aktivite yapamıyoruz zaten birlikte. Ama ailemin yanında taşındığımda bir tık daha iyi hissetmeye başladım. Aslında arkadaşlar sizlere bahsetmediğimiz başka e, masraflar da var. Benim şu an aklıma geldi. Çok alakasız ama e, genelde başka şehre gittiğinde gelen kişi otelde kalıyor ve kısa sürede kalıyor. Ama biz şanslıydık ki böyle şeyler olmadı. Ev tutmak zorunda kaldık. Evimiz de çok ucuzdu. <laughs> Kirası ne kadardı?
İlk evin mi?
Evet.
üç yüz doksan lira.
üç yüz doksan liraydı arkadaşlar.
Ankara'daki ilk bir artı sıfırı biz tutmuşuzdur ya.
Ve zaten ondan sonra fiyatlar uçtu, sekiz yüze kadar çıktı ama bizim açımızdan aslında birlikte olmak uzak <laughs> olmaktan daha masrafsızdı. O şekilde söyleyebiliriz.
Uzak mesafe ilişkisindeki en net noktalardan birisi de uzak mesafe ilişkisinde yanınıza gelen insan sizinle sürekli vakit geçirmek istiyor. Çünkü o kadar uzak kalmışsınız, birlikte vakit geçirmenin isteği de oluyor içinize ve ama birlikte o kadar çok vakit geçirmenin hem maddi yönden hem de böyle vakitsel yönden belki işiniz varsa o da aksayabiliyor. Bu yönden bazı dezavantajları var. Çünkü uzaktayken hep mesajlaşabiliyorsunuz ama bir yandan da hayatınız devam ediyor. Veya bir yere gittiniz, dışarıda buluşma yaptınız, yemek yediniz, sonra tamam dediniz, eve döndünüz, hayatınıza devam ediyorsunuz.
Evet.
Ama uzak mesafe ilişkisinde bir anda buluştunuz, hep berabersiniz, hep bir şey yapıyorsunuz. Çünkü o kadar uzak kalmışsınız, yapmak istersiniz zaten. Bu kötü bir şey değil ama sürekli bir şey yaptıktan sonra böyle insan diyor ki acaba ben çok mu harcadım veya işlerim aksıyor mu, işte acaba hep böyle mi devam edecek?
Evet.
Bir an insan sorgulamaya düşüyor.
Şanslıyız ki işimiz hep bizim birlikte oldu arkadaşlar. Hiç ayrı iş yapmadık ve <laughs> böyle gitmeye devam ediyoruz herhalde. <laughs>
Planlı planlı ilerledi bunlar.
Yani hep birlikte bir iş yaptık ve işimizi hep birlikte devam ettirdik. O yüzden de bizim için bu konuda hiçbir dezavantaj olmadı. Benim en son bahsetmek istediğim dezavantajlar arkadaş çevreniz, aileniz veya surroundings, yani çevrenizdekiler o kişiyi görmediği için o kişiyi gerçek zannetmeyebilir.
Evet.
Ve bence bu da e, yani anlatılamıyor, anlatmak istemiyorsun bazen çünkü o kişi her zaman yanında değil. Kişiler senin ilişkine güvenmeyebiliyor ve bu da senin için ya mesela ya abi ya onu çok görmüyorsun ki ya bence çok önemli değil, boş ver onunla konuşacağını, gel bizimle takıl oluyor ve o karşındaki insanı üzmüş oluyorsun aslında. Gerçek bir kişi olup onları görmediği için birazcık zorlanabilir. Bu konuda bence sadece ilk başta zorluk çektik biz herhalde.
Evet. Uzak mesafe ilişkisinde insanların gördüğü şey sanal ilişki.
Evet. <laughs>
Sanal ilişki, fake ilişki, yalan ilişki. Böyle düşünüyorlar. Çünkü iki insanın birbiriyle iletişim kurması internetten çok gerçekçi gelmiyor işte.
Evet.
Ama yeni nesil artık böyle yani. Herkes bunu kabul etmek zorunda. Belki bundan yirmi yıl sonra uzak mesafe ilişkisi değil, normal yüz yüze bakarak ilişki kuran insanlar daha garip gözükecek.
Bence de. Veya algoritmalar bizi eşleştirip tanışmamızı isteyecek.
Aynen. How I Met Your Mother'da vardı ya algoritmayla.
<laughs> Aynen.
<laughs> Biz biz böyle şeylere çok garip bakmıyoruz yani.
O yüzden <laughs> ben de yani iki bin yirmi birdeyiz. Her şey mümkün olabilir. Ben bu şekilde bakıyorum perspektif olarak. Ee, ama şunu da söylemekte fayda var. Bizim yaptığımız arkadaşlar hiç mantıklı bir şey değil. Bunun farkındayız. Ama bazen de diyoruz ki aşk mantık dinlemiyor.
Aynen öyle. İlişkiler mantıklı olmaz ki zaten. Aşk mantıksız bir şey.
Bizim yaptığımızı tavsiye etmiyoruz. Kimseyi görmeden buluşmanız mantıklı bir şey değil arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar program vardı Amerika'da. M T V diye bir kanal vardı.
E, o kanalda hiç birbirini görmeyip buluşan insanları e, birleştirip bakalım aşk gerçek mi değil mi? Mesajlardaki kişi mi çıkıyor yoksa çıkmıyor mu?
Bu Türkiye'de de şey vardı ya, arada böyle bir tane bir şey var.
Ya, izdivaç değil mi o ya?
Ko izdivaç <laughs> konuşuyorsun. Bu birazcık onun daha gerçekçi hali bence. Oradaki çok fake oluyor yani.
Evet. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, bence insanın dış görünüşüne değil kalbine bakmanız gerekiyor. Bana söylediği sözler, bana davrandığı şeyler çok daha önemli dış görünüşünden.
İlişki.
Mesela arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Enes'in burada küçük bir tane beni var. Ben miydi? Neydi bu? Yok şey.
Yok, göçük mü ne?
Gö- Arkadaşlar Enes'in mesela burası da bir göçük var. <laughs> Ben bunu resimlerde <laughs> çok yanlış anlamışım. Gerçekte görünce <laughs> dikiş işi falan, dikiş izi falan zannettim.
Hastayım mı sandın?
Gerçekte gördüm meğersem Gamze'ymiş. Çok da güzel bir <laughs> Gamze'ymiş.
Ay Gamze ay. Ben de adını bilmiyordum.
Ve e, ben bunu da söyledim sonrasında, itiraf ettim. Bak buranda ben yara izi falan bir şey zannettim. Ben ilk senin boyunu sordum. Ben uzun olduğum için yanımdaki insanın <laughs> kısa olmasını istemedim. Bu benim mesela en büyük zaafımdı. Benden yeter ki uzun olsun. İlk sorduğum <laughs> sorularda. Ha, konuşmayı keser miydim? Bilmiyorum. Kesmezdim herhalde.
Bu da beklentilerini sürekli sormak bence iyi bir şey değil ya.
Bence de iyi bir şey değil. Ama ben sadece bir tane şey sordum.
Ben hiç, ben pek bir şey sormadım ya.
Kilonu sormadım. <laughs>
Ben öyle beklentisel birisi değilim. Aradaki auraya bakıyorum genelde.
Evet. O iletişim arkadaşlar ömür boyu sizinle birlikte olacak bir şey. Dış görünüş, yani ben de yaşlanacağım. Benim de saçlarım beyazlayacak eninde sonunda. Bu yüzden de e, diyorum ki sohbet bir numara. Çünkü hayatınızın sonuna kadar o insanla sadece sohbet edeceksiniz.
O insanla uyumlu olmanız bence en önemli şey. Birlikte vakit geçirebilmeyi bilmek.
Evet.
O zaman arkadaşlar ilişkiyle ilgili merak ettiğiniz farklı şeyler varsa aşağı yorumlara yazmayı unutmayın.
Eğer arkadaşlar sizin de başka bir konu hakkında konuşmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz ve bildirimleri açıp sürekli yeni videoları görebilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz, yani orada buton var, tıklayabilirsiniz.
<laughs> Kendinize, kendinize arkadaşlar çok iyi bakın.
<laughs> Daha fazla bir şey demeyeyim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we.